Arkadaşlar beş saniye ara vereceğiz. Yayına devam edeceğiz. beş saniye.
Arkadaşlar kişiye özel yaptık. Yeni bitti fırından taze. Kusura bakmayın, bir yandan da video çekiyoruz. Çünkü iki yerden davranmak zorundayız. Kişiye özel yaptığımız için bazı arkadaşlar bizi anlamıyor. Hani zannediyor hazır bir ürün veya kişiye özel yaptığımız için bir şeyler zannediyor. Arkadaşlar bunlar zor iş, basit bir şey değil. İnsanların anlaması için gelip bir eziyeti görecek, çekici eziyeti, bu kadar zahmet, o, bu kadar görüntü, bu kadar şey. Bunları tek tek biz yapıyoruz. Ama biz de insanız. Adam geliyor, nasıl uslup, nasıl konuşma, nasıl bilmem nedir, bilmem nedir. Ben onları artık takmıyorum, takmak da istemiyorum. Ee, diyorum ki işine mi gelmiyor abi, alma diyorum. Hani ben zorla kimsenin başına silah dayanmıyorum. Ama karşında bir insan olduğunu unutuyorum, bir sanatkar olduğunu. Ne istiyorlar insanlar? Şey istiyor, hani sosyal medyadik yapıcı durmadan insanları kandırarak bir şeyler ederek. Ya ben sanatımda gelmişim buraya. Ben şeyle gelmemişim ki hani üfürükle veya ebcetle veya muskayla veya bir şeyle. Biz sanat yapıyoruz. Sanatımızın karşılığını insanlar şey yapıyor, sipariş geçiyor. Ama mesela üfürükçüler, hocalar, muskacılar durmadan saldırıyorlar. Sanki şeydir. Hani biz onların ekmeğini elinden almışız. Yok, bizim sizin işinizle alakamız yok. Bizim yaptığımız gümüş, hattatlık, ebced değeri, yüzük, bilezik, kolye. İnsanlara özel yapıyoruz. Hazır bir şey değil ki. İsteyen alır, istemeyen almaz. Ama bugün adam yüzük yapıyoruz, altın mı satıyorsun? Kolye yapıyoruz. Ee, sana ulaşasıya kadar bin kere arıyor. Abi ne olursun işte bu bana yap, bu özeldir, ben böyle bir şey istiyorum, yıllardır arıyorum. Tamam, okey. E bin lira, iki bin lira, üç bin lira hayrola ya. Ben Medine dilencisi miyim sana üç liraya beş liraya ürün yapacağım? Ben bu kadar sanatı bileceğim. Sen makineyle lazerle yazsan beş altı milyar. beş saniye sürmez ve yazıların hepsi yanlış. Ona veriyorsun o mak ha o dükkanı var lazerci. E benim sen bize beleş yap. Bir de böyle hadsizler var. İşte yap usta, çok faydasını görürsen ben seni paraya boğarım. Hayrola lan, madem paraya boğarsın kendin yap. Niye geliyorsun benden dileniyorsun o zaman? Madem paran var, pulun var, niye bizden diliyorsun? Niye bizden istiyorsun? Kendi işini kendine hallet.
E, ürün yapmayınca kızıyor. Adam orada oturuyor durmadan eleştiri. Durma ya, bizim de ailemiz var, bizim de çoluk çocuğumuz var, bizim de sen beni boş yerde eleştiremezsin. Eleştirecek bir şey sen benim gibi usta ol, ustalığımı beğenme. E, konuşma üslubu. Ne edelim? Sana durmadan mı yalvaralım? İşte bizden ürün al. İşte şöyle böyle. Yok arkadaşım, o işler olamaz. Olması için sen benim gibi çok sıcak. Yani onun için biz şey demiyoruz. Kızan arkadaşlara söylüyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen bize kızmana gerek yok. Çok basit. Sen yap, biz seni, biz seni eleştirelim. Ama sen yapmadan beni eleştiremezsin. Çizmeden eleştiremezsin. Yap, çiz, hesapla, öğren, sonra eleştirebilirsin. Okey. Ama sen ürün yapmayı bilmiyorsun, çizmeyi bilmiyorsun. Her yolu deniyorsun. Niye? Çünkü bir sanatkarın, bir hattatın ürecek diye çok zorunuza gidiyor. Niye? İşte bir usta işte yıllarını vermiş, elli yılını, altmış yılını. Zannediyorsunuz sanatkar çok para kazanıyor. Hani çuvalla. Bir manken defileye çıkıyor, beş dakika iki milyon para alıyor, iki üç milyon. Hiç yetmedi. Bir tane sarı bozma sanatçı var. Yüz, yani şarkı söylemeyi dahi bilmiyor. Kendi şeyin başkasının türküsünde şarkı söylüyor. Bir buçuk iki milyon. Ona ve de veriyor. Ama bizim sanata bedava. Niye? Çünkü biz emekçiyiz. Emekçiler her zaman para almaz. Öyle bir kanun var. Emekçi para alamaz. Emekçi sürekli yapacak, eleştirecek. Bunun, bunun kanunu öyle. Adam yüzük yapıyor, atölyede satıyor mesela. üç bine mal ediyor, o bine satıyor. Hiçbir de işçiliği yok, bir şeysi yok. Getiriyor, vitrine koyuyor. Ama o kazansın. Ama siz kazanmayın. Tamam, biz nasıl kazanmayacağız? Nasıl evimizi geçindireceğiz? Nasıl çoluk çocuğumuza bakacağız? Nasıl hayatımıza bakacağız? Hani bunlar no, söyleyin biz de yapalım.
Bazıları kızıyor. Ya usta, ya ben şey miyim? Medine'nin müftüsüyüm. Ha, Medine'nin müftüsüne ürün yapmışım. Mahir'e mal yapmışım. Kendilerine hepsi bizim yüzükleri taşıyor. Bütün dünyada herkes değer veriyor. Ama lakin benim ülkemin insanı durmadan beni eleştiriyor. Niye? Sebep? Sebebi ne? Bilen var mı içinizde? Niyeyse? Çünkü ben ustayım. Ustalık yapma. Bir şey yapma. Şarlatan biri arıyor beni. E, abi filan hoca Sivaslı hoca mı neymiş? Ölmüş. E, bana ürün yap. Tamam, kızıma yap, anneme yap, teyzeme yap, halama yap. İyi. Para perakünne. Hayrına yap. Madem bu kadar hayır bedavaysa gidin şey bedava göndersin siz. Diyanet hacca bedava göndersin. Diyanet üç kişiyi hacca bedava göndersin. Beşinci ben size ürün yaparım. Vallahi billahi sabah akşama otururum. Durmadan yazarım, derim. Para almam. Ama onlar açılışı yapacak. Onlar açılış yapmadan ben yapamam. Onlar diyecek ki Ahmet Usta biz açılışa başladık, siz de devamını getirin. Ondan siz siz olun. Eleştirdiğiniz insanları iyi tanıyın. Çoğu insan bizi eleştir. Şey diyor. Bayi verdiğimiz insanlar bize hava atıyor. Hani adam gelip bizden bayi alacak. Durmadan arıyor. Durmadan arıyor. Ya nedir nedir ne istiyorsun? Derdin ne? Yapmayın. Yazık bu. Bunlar güzel bir şeyler değil. Ne ustayı ne kendinizi üzmeyin. Varsa bir sıkıntınız yazın bize. Biz yardımcı olurum size. Ama olmayan şeyi de yapmayın.